Selam dostlar, DEVHUSO'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Battlefield 2042 Küçük İpuçları serimizin ilk bölümündeyiz. Özellikle oyuna yeni başlayanlar için hazırladığım bu seriden umarım hepiniz keyif alırsınız. Bu ve bunun gibi Türkçe Battlefield 2042 içerikleri için kanala abone olmayı unutmayın. Bu küçük ipuçlarına eklemek istediğiniz varsa lütfen yorum yazmaktan çekinmeyin. Sizin sayenizde büyüyen bu kanal yine sizindir dostlar. İyi seyirler dilerim. Gelsin ipuçları 1 numara. Mutlaka birden fazla yedek şarjör taşıyın. Bunun sebebi ise her birinin taşıdığı mermi miktarı farklı, mermi türü farklıdır. Bunların tabi atış hızları ve menzilleri de farklıdır. Burada gördüğünüz gibi yaklaşık 400 tane mermi taşıyabiliyoruz bu sayede. Yani yanımızda bir mermi kutusu taşımamıza gerek kalmadan gayet güzel bir şekilde gerekli mermiyi yanımızda taşıyabiliyoruz dostlar. Bu gerçekten önemli. Burada size farklı mermi türlerinin farklı şarjörleri taktığımızda atış hızlarının ve geri tepmelerinin farklı olduğunu göstermeye çalışıyorum. Bu bölüm gerçekten çok değerli dostlar. Birçoğumuz yanımızda farklı mermi türleri taşıdığımızın farkında değil ve 400'e yakın mermi taşıyoruz. Biri bittiğinde direkt diğerine geçebiliyoruz ve her merminin de silaha verdiği tepki farklı. Bunları es geçmeyelim dostlar. 1 numaranın sonuna geldik. 2 numaralı ipucu. Her zaman bir susturucuya sahip ol. Evet dostlar, silahınıza taktığınız susturucu mutlaka her zaman envanterinizde bulunsun. Çünkü sol alt tarafta bulunan minimap'te bir düşmanı vurduğunuzda onun takım arkadaşı sizi görmesini istemiyorsanız silahınızın ucunda susturucu olmalı. Susturucuyla sıktığınız silahlarda her zaman minimap'te görünmezsiniz dostlar. Sekmeye karşı herhangi bir etkisi yoktur. Gayet rahat kullanılır. Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Atış gücü ve menzil açısından susturucu silahı biraz eksiye doğru götürür. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor dostlar. Minimap'te görünmemek mi? Gerçekten bu harika. 3 numaralı ipucuya geldiğimizde ise arkadaşlar mutlaka karşınızdaki rakibe sıkarken oturur pozisyonda sıkın. Önce eğilme tuşuna basın, ondan sonra düşmana doğru sıkın. Bu gerçekten çok çok iyi bir yöntemdir. Karşınıza gelen düşmana önce eğilin gördüğünüz gibi, daha sonra sıkın. Uzak mesafeye karşı bile silahınızın sekmesini çok çok engelleyecektir. Önce oturuyoruz, sonra sıkıyoruz. Çok basit bir yöntem ama eğim için çok çok faydalı. Dostlar, gerçekten bu oyunda oynarken oturarak sıktığınızda fark yaratacaksınız. Bunu pratik haline getirmeye çalışın mutlaka.
Diğer bir ipucu ise nişangahı doğru zamanda açmak. Diyelim ki böyle köşe bir yerden çıktınız, düşmanın önüne çıkıp nişangahı açmayın. Daha önce nişangahı açıp hedefe doğru yönlenin. Bu size çok büyük bir zaman kazandıracaktır ve açı olarak da harika atışlar gelecek. Gördüğünüz gibi burada geri çekildim, nişangahı açıp çıktım ve direkt sıktım düşmana. Bu gerçekten ve gerçekten çok etkili. Önce nişangahı açıp daha sonra direkt düşmana saldırabiliyoruz. Burada da aynı şeyi pratik bir şekilde yapıyoruz. Nişangahı açıp sıkıyoruz. Nişangahı zamanında açmak gerçekten çok önemli dostlar. Daha rahat oynamak istiyorsanız, PC kullanıyorsanız konsol oyuncularını, konsol kullanıyorsanız PC oyuncularını görmek istemiyorsanız mutlaka crossplay'i kapatın. Crossplay'i kapattığınızda çok daha rahat bir şekilde sadece kendi platformunuzdan insanlarla oyun oynayabilirsiniz. Xbox kullanıcıları, bu önerim size. Eğer crossplay'in nasıl kapatılacağını bilmiyorsanız crossplay nasıl kapatılır adlı videomun linkini aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum dostlar. Yeni ipucumuz geliyor. Sıradaki kill log. Kill log'u açık halde kullanıyoruz. Show Kills Met By dediği bölümü de burada gördüğünüz gibi birkaç farklı seçenek var. Nearby yapıyoruz. Nearby etrafımdaki killleri göster demek oluyor dostlar. Bunu açtığınız zaman minimap'te etrafınızda öldürülen düşmanların yerlerini görebiliyorsunuz ve bunu çok stratejik bir şekilde kullanabilirsiniz. Diyelim ki sağ tarafta bir düşman öldü ve onun etrafında mutlaka arkadaşlarının olduğunu bilerek ona uygun pozisyon alabilirsiniz. Stratejik olarak kullanmak istiyorsanız mutlaka Nearby ayarını açık yapın. Sıra diğer ipucunda dostlar. Burada da dikkat etmemiz gereken şey, bunun gibi köşelerden kontrolsüz bir şekilde çıkmıyoruz. Neden? Battlefield 2042 64'e 64 128 kişilik haritalarda oynanıyor. Bu şekilde kontrolsüz çıkışlardan mutlaka ki mutlaka karşınızda bir düşman olacaktır. Bunun gibi köşelerden bakarken çok dikkatli oluyoruz. Eğimimizi açıp köşeden çıkıyoruz ve düşmanı öldürüyoruz. Bu oyunda sabır ve strateji ortaya çıkıp adam vurmaktan çok daha fazla kill getirecektir size. Aklınızı kullanarak Battlefield oynamalısınız. Herhangi bir diğer oyunlar gibi değil. Strateji ve zeka isteyen bir oyundur Battlefield. Mutlaka ki mutlaka takım olmayı isteyen bir oyundur Battlefield. Battlefield'in ruhuna göre hareket ederseniz bu oyundan gerçekten zevk alırsınız dostlar. Yıllardır bitmeyen serinin belki de en önemli özelliği de işte bu.
Sıradaki ipucu gelsin. Yorumlarda en çok karşılaştığım şey şu. Abi biz oyuna yeni başladık, bize önerin neler? Abi ben oyunu yeni aldım, senin gibi aim yapamıyorum. En azından bu kolla nasıl yapıyorsun bunu abi? Abi karşı karşıya geldiğinde adamlar seni neden görmüyor? Siz niye hep avantajlı pozisyondasınız? Biz neden yapamıyoruz? İşte sizin sorularınızın cevabı. Oyunda yenisiniz. Savaşın içinde olmak istiyorsunuz ama doğru düzgün kill alamıyorsunuz. O zaman kendinize pozisyon yaratın. Karşı karşıya vurmakta zorlanıyorsanız düşmanları mutlaka ve mutlaka yukarıya çıkın. Nerede olursa olsun binanın üstü, merdivenin üstü, yukarıdan sıkmak her zaman size avantaj sağlayacaktır. Geniş bir görüş açısı saklanmanız için de size avantaj sağlayacaktır. Fakat ortada gezip de çatıların üstünde kuş gibi de avlanmayın. Sıradaki ipucu hepimizin severek oynadığı, oynamaktan keyif aldığı sniperlarla ilgili. Şu an elimde DXR-1 adlı sniper silahı var gördüğünüz gibi. Burada önemli olan nedir? Bana gelen sorulardan biri de bu. Bu silahların diyor biraz durumu farklı mı? Biz nasıl eğim almalıyız? Ya şöyle düşünmelisiniz. En kaba tabirle tabii bu benim tabirim. Yanlışsa da artık kusuruma bakmayın. Kişileri sanki düşmanların vesikalık fotoğraflar gibi düşünün. Onları vesikalık bir fotoğrafın etrafındaki kare kadar kafanızda küçültün. Zaten oyunda bunun adı hitbox. Hitbox'ın içinde kalacak şekilde sniper'ı sıkın. Birkaç santim yanından bile geçse emin olun headshot oluyor. Gördüğünüz gibi üst üste yaptığım atışların tamamı headshot gidiyor. Arada kaçanlar var tabii ki. Size de tavsiyem bu. Bol bol solo oyunlar açın ve kendinizi geliştirin dostlar. Evet, şu an size vereceğim son belki de ipucu sessiz olmanız. Evet, yanlış duymadınız. Oyunda gördüğünüz gibi her yerde farklı adım sesleri çıkmakta. Ama Battlefield 2042'nin yapısında bu metalik yüzeylerde dinleyin. Metalik yüzeylerde çok fazla ses çıkıyor. Etraftan çok daha rahat duyulabiliyor. Farklı ortamlarda sizin için yürümeyi deniyorum ve sesleri iyi dinleyin. Gördüğünüz gibi en yüksek sesler mutlaka metal yüzeylerde ve merdivenlerde çıkıyor. Bu sesleri iyi dinleyin. İyi bir ses kasma durumunuz var. Bunun içinde ya işte benim kulaklığım uygun değil, ben uygun bir kulaklık kullanmıyorum, bunun içinde sıkıntı yaşayabilirim derseniz çok uygun, bütçenize uygun kulaklıklarla da nasıl ses kasılacağına dair çektiğim daha önce bir video var. Bu videonun içinde alt başlıklara gidebilirsiniz. DTS programını kullandığınız zaman sesleri gayet rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Fiyatı gayet uygundu. Mutlaka ki işinize yarayacaktır. O videonun linkini de aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum. Mutlaka izleyin dostlar.
Evet, bu videonun sonuna geldik. Size kendi bildiğim birkaç tane ipucunu paylaşmak istedim. Bu serinin devamı gelecek. Mutlaka sizin de paylaşmak istediğiniz bazı ipuçları vardır benim atladığım. Sizden ricam lütfen bunu yorumlara yazın. Yorum yazmaktan çekinmeyin dostlar. İzlenme sayılarımız giderek artıyor. Küçük, yeni, bebek bir kanal bu. Giderek büyüyor. Hepinize teşekkür ederim. Lütfedip yorum yazıyorsunuz, beğenilerde bulunuyorsunuz. Ben de sizler için faydalı olabilecek birçok içerik üretmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizinle büyüyen bu kanal emin olun yine sizindir dostlar. Kendinize iyi bakın.